Arkadaşlar burada Mert'in dükkanını yaptığım ikinci bölümdeyiz arkadaşlar. Mert'in şeyleri falan hep burada.
Lan yoksa Nail abi mi?
O yüzden arkadaşlar Mert'in birinci yemek sandığı bu. Burası elmas sandığım. Burası da yiyecek sandığım. Burası da işte eşyaların sandığı olabilir. Burası da işte yemek sandığı. Bence Mert'in dükkanı çok çok süper oldu arkadaşlar.
Ne diyeceksin öyle desin.
Arkadaşlar ama Mert'in dükkanı bence muah mamani oldu. Bence arkadaşlar Mert'in şeyleri için Mert elmasları olmayan kişiler için böyle sandıkları falan oluyor. Ben de öyle sandıkları falan koyuyorum. Ama bence Mert'in dükkanı çok süper oldu ya. Arkadaşlar ben şimdi bunu YouTube'a paylaşacağım. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Arkadaşlar eğer dükkanı sevdiyseniz video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.